Hazreti İsa'ya ilahlık atfediyor. Hazreti İsa'ya mı inanacağız? Yoksa bu nereden geldiği belli olmayan bir inanca inanmış kalabalığa mı inanacağız? Yani bir düşünceyi kalabalığın savunması o düşüncenin haklı olduğunu gösterir mi muhterem Müslüman? Göstermez. Tüm peygamberler yaşadığı toplumlarda hakikati önce tek başlarına savundular. Dolayısıyla muhterem müminler, dolayısıyla hakikati, hakikati geldiği yerden tanırız. İşte Allah'ın peygamberi Hazreti İsa diyor ki, kuşkusuz Allah benim Rabbimdir ve sizin Rabbinizdir. O halde ona kulluk yapın ki hâzâ sıratun müstakim. Dosdoğru yol budur. Başka bir doğru yol yoktur. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ. Sonra insanlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizevi olarak babasız dünyaya gelmesinden, sonra kundaktayken konuşmasından ve göğe yükseltilmesinden sonra insanlar kendi aralarında bir takım ayrılığa düştüler. Hazreti İsa insan mıdır, ilah mıdır, peygamber midir, değil midir? فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظ۪يمٍ. Vay o büyük günü görecek kafirlerin haline buyuruyor Hazreti Allah. Vay o kafirlerin haline ki o büyük günü görecek onlar. Hangi gündür o? Cinlerin, insanların, meleklerin, tüm varlıkların şahit olacağı gün. O gün kıyamet günü. Öyle bir gün ki يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişi kardeşinden kaçacak. Ve ümmihi ve ebih. Anasından babasından kaçacak. Eşinden dostundan kaçacak. Herkesin tek derdi var. Tabiri caizse mazur görün ifademi, paçayı kurtarmak. Herkes kendi derdinde. Niye? Çünkü bir hesap var. Çünkü bir sual var, sorgu var. İşte o gün büyük gün. Hesapların görüleceği kıyamet günü, ahiret günü. Muhterem Müslümanlar, en son burada kalmıştık.